Selam arkadaşlar, ben Halil. Nasılsınız? Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda Drogba'nın asıl yuvası olan takıma gidiyoruz. Arkadaşlar gerçekten bu teklifi getirebilmek için uzun zaman uğraştım. Bayağı simüle ettim. Ama teklif sonunda geldi çok şükür. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen videoya geçeceğiz. Ama ondan önce sizden ufak bir ricam olacak arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yapmanız, aynı zamanda kanalımızın büyüyüp daha büyük bir aileye sahip olabilmesi için abone olup arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle, canlarınız, ciğerlerinizle paylaşmanız arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen videoya geçiyoruz. Yuvamıza ilk adımımızı atıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi olayı size anlatacağım. Beni Chelsea'de orta saha oynatıyorlar. Ben 7 tane maça çıktım. Biraz oynadım. Sonra hemen simüle ettim, bıraktım. Şu an 10. sırada Chelsea. Devam edeceğim ama orta saha olayını çözemedim arkadaşlar. Lütfen biliyorsanız yazın yorumlara. Çok sinir bozucu orta sahada oynamak. Şimdi ben devam edeceğim artık. Mecbur yapacak bir şey yok. Chelsea'de oynamamız lazım. En az bir sezon. Şimdi arkadaşlar Watford ile maçımıza çıkıyoruz. Watford değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Wolverhampton da olabilir. Wolves'miş. Üçü de çıkmadı ya olaya. <laughs> Vay vay vay. Şekil şekil paslar veriyorlar. Camello şimdi. Camello, Kimpembe girdi araya. Şimdi ani bir atak şansı. Şimdi çok ani bir atak şansı hem de. Çok ani bir atak şansı. Harika depar Didier Drogba. Bir depar daha. Ortada, içeride arkadaşı bomboş. Vur oğlum. Top ağlara gidiyor Didier Drogba. 4 tane çok fena depar attı. Pulisic'e işte böyle güzel bir ortayla topu ağlara gönderdi Didier Drogba. Harika, harika arkadaşlar, harika. Şimdi Didier Drogba aldı topu gidiyor. Drogba. Bakalım rakipleri ona dur diyebilecek miyiz? Şu an diyemediler. Didier Drogba sağlam sıyrıldı. Drogba. Vur oğlum, vur oğlum, vur oğlum. Ah be. Didier Drogba. Harika paslaşmalar De La Cruz. Şimdi Drogba. Drogba döndü. Drogba sıyrıldı çok güzel. Bir pas daha. Drogba verdi pasını. Haydi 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 oğlum. Çok güzel be. İkinci gol. Didier Drogba sihirbazlık yaptı orada resmen arkadaşlar. Sihirbazlık. İşte izleyin şimdi. Hadi çabuk göster. Aa, benim yaptığım yerleri kesin göstermez. En son pasımı gösterir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mükemmel bir görüntü. Didier Drogba işte bir çalım, ikinci çalım ve pas sonucunda golü buluyoruz. Wow! Wow! Neler yapıyorsunuz çocuklar? Geçin abi, güzel bir harekette bunları geçtik. Bunu da geçtik. <laughs> Hep aynı harekette geçiyorum. Hiç de bir şey yapamıyorlar. Drogba! Drogba!
Didier Drogba da golünü attı. Didier Drogba 2 asist sanırım, bir de gol oldu arkadaşlar. Hareketimizi de yapalım. Çok güzel. Didier Drogba işte gördüğünüz gibi karşı karşıya geldiğim anda yapıştırdım. Hiç affetmedim. Uzatmalardayız şu an. Maç her an bitebilir ve ilk yarının son düdüğü geldi arkadaşlar. İlk yarı Didier Drogba performansı. 2 asist 1 gol. Çok güzel. Devam ediyoruz bakalım. Hepsi bu arada harika. Bu sezon 5. golümü atmışım. Maalesef arkadaşlar hemen yerime geçiyorum ben. Hemen gönder. Şimdi gönder Drogba'ya. Çok güzel. Geç hemen yerine. Geç hemen yerine. Drogba gönderdi. Tekrar Drogba. Verdi pasında. Şut gelsin. Şut gelsin. Gol gelsin. Şut gelsin. Gol gelsin. Arkadaşlar forvetlerimiz iyi şu anlık. Gerçekten G'ye attı golü. Çok güzel. İnşallah devamı da böyle gelir. Henüz büyük maçlara çıkmadım arkadaşlar. Pulisic dışarı çıkıyor. Ben de bu arada değişikliğimi isteyeyim arkadaşlar. Fazla da yorulmayalım. Kenara geldik. 4-0'lık garanti bir skoru yaptık arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki maça geçiyoruz hemen. Vakit kaybetmeden. UEFA maçıymış. Kiminle maçımız bakalım. Ajax'la. Oynanabilir bir maç arkadaşlar. Chelsea bu sezon UEFA'da bu maçı bence oynamalıyız diye düşünüyorum. Bakalım inşallah forvet, inşallah forvet, inşallah forvet. Maalesef yine arkadaşlar bu arada Emerson'un gerçek mevkisi sağ bek. Lampard kafayı yemiş durumda. Yani niye böyle bir şey yapıyor bilmiyorum. Adama Didier Drogba gibi bir forvet alıyor yönetim. Adamın yaptığına bakın. Hemen geçiyoruz maça arkadaşlar. UEFA maçındayız. Didier Drogba yine orta sahada. Bari 10 numarada olsaydı. Süratli bir şekilde bir de depar attı. Drogba gönderdi pasını. Çok güzel. Gönder oğlum, gönder oğlum, gönder oğlum. Bir şut. Şimdi vur. Lan! <laughs> Neler oldu orada? Neler oldu orada? Beni şu orta sahadan çıkaracak taktiği yorumlara yazın. Lütfen biliyorsanız yazın. Aman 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 amanın amanın amanın. Didier Drogba çok tehlikeli bir yere girdik. Emerson kaptırmasın oğlum, harikasın sen. Emerson harikasın. Şimdi Pulisic. Pulisic gönder araya, çok güzelsin. Drogba geçirdi ortayı. Gol mü geliyor? Potorski gerçekten mükemmel kurtardı adam. Schoten verdi pasını, Çekiç. Drogba geldi girdi araya. Hemen bir ani atak şansı takımı için Drogba. Drogba gidiyor ileriye doğru, çok süratli. Drogba verdi pasını, çok güzel. Emerson G'ye. Emerson vur artık. Top ağlarda gol. Didier Drogba çok süratli getirdi topu. Royal'miş bu arada, o kim bilmiyorum. Emerson Royal olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum. Bakarız birazdan. Gerçekten güzel bir atak geliştirdim yine. Orta sahada da iyiyim ama arkadaşlar golü ben atmayınca pek zevk alamıyorum.
G'ye Drogba'yı gördüler şimdi. Didier Drogba. Drogba. Drogba, Drogba. Ver o pası. O pası verirsen sen bir kralsın. Verirsen o pası kralsın, kaptırmadı. Didier Drogba şimdi gidiyor içeriye doğru. Sokuldu Didier Drogba. Pasını verdi. Gol mü geliyor? Gol! Asist geldi arkadaşlar. 2 oldu. Didier Drogba. Orada o topu kaptırsam her şey çok farklı olabilirdi. Ama mücadeleyi bırakmadım ve ikinci golü asistini yaptım. Skoru da sağlam aldıktan sonra yine simüle edebilirim. Drogba şimdi gitti. Drogba verdi pasını, olmadı maalesef, korner. Bir şut dışarıya. İlk yarının son düdüğü geldi arkadaşlar Ajax maçında. Taraftarlarımız mutlu ama üzgün gibi görünüyorlardı, bilmiyorum. Bakalım ikinci yarıda nasıl bir performans göstereceğiz. Didier Drogba girdi içeriye. Orta geldi. Vurun oğlum, olmadı be. Olmadı be. Kaç oradan, çok güzel kaçtın. Artık onu golle sonuçlandırmanın vakti geldi diyecekken bunların kalecisi rahat durmuyor ki. Didier Drogba. Drogba geldi. Vur oğlum. De La Cruz. Kotarski. De La Cruz'da top geldi mi gerçekten vursun. Şimdi Pulisic verdi pasını Didier Drogba'ya. Didier Drogba. Drogba çok güzel gitti, verdi pasını o da. Pulisic'e tekrar. Pulisic'ten bir daha Drogba. Drogba. Şimdi Drogba döndü. Verdi pasını. Gidişine vur oğlum o topa. Vuramadı be. Vuramadı arkadaşlar. Vuramadı. Çok güzel Pulisic şimdi. Şimdi Ederson. Gönder Ederson geriye. Çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin. Verdik pasımızı. Verdik pasımızı, gerideyim. Gerideyim. Çok güzel. Bir şut gelsin. Kaleci Kotarski. Şimdi o top bir daha bende mi? Bir daha bende mi o top? Bende. Şimdi Didier Drogba. Drogba sıyrıldı. Verdi pasını orada. Çok güzel. Harika Pulisic. Pulisic. Pulisic arkaya doğru. Pulisic. Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Drogba. Allah'ım neden? Olmadı arkadaşlar. Maalesef gol atmaya çalıştım ama yapamadık. İkinci yarıda bitti arkadaşlar. 90 dakikanın sonuna geldik. Hemen geçiyoruz. Arkadaşlar UEFA maçlarına öncelik vereceğim bu sezon. Çünkü iyi bir sezon başlangıcı yapamadık. Aynı zamanda beni orta saha olarak da oynatması büyük bir eksi oldu. Bakalım UEFA'da kiminle karşılaşacağız? UEFA kupasını en azından takımımıza kazandırmak için uğraşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, UEFA'daki rakibimiz Zürih oldu. Zürih ilk maçını simüle ediyorum. Bakalım iyi bir sonuç alırsak ikinci maçta simüle edip bir tık daha ilerleyebiliriz. Berabere bitmiş arkadaşlar. İkinci maçı kesinlikle oynamamız lazım. Şimdi bakalım nasıl bir performans göstereceğiz ikinci maçta. Bu arada neredeyiz yine, Allah'ım forvet olsun. Yine orta sahadayız. Maalesef arkadaşlar yine orta sahadayız. Şimdi bakıyoruz bizi neler bekliyor. Evet arkadaşlar, UEFA maçına çıkmak üzereyiz ve çıktık. <laughs> Hadi hayırlı olsun. Pulisic verirse tehlike. Pulisic, Drogba, orta, köşe vuruşu. Şimdi orta yine olmadı. Bir orta yine olmadı. Bir kafa.
Hadi be, yetişemedik. Drogba ver pasını da, çok güzelsin. Çok güzelsin. Ah be, veremedim oradakine. Şimdi orta arka tarafa. Kaleci Perez. Drogba aldı topu arkadaşlar. Çok güzel. Didier Drogba verdi pasını daha çok süratli ama tutabilir diye tahmin ediyorum onu. Pulisic. Pulisic'in pası. Drogba orta. Vur oğlum kafaya, olmadı. Bir vuruş daha yine olmadı. Yine olmadı be. Yine olmadı be. Golü bulmamız lazım Zürih'le. Bu maçta golü bulmamız lazım. UEFA ikinci ayağı bu. Vur oğlum. Çok güzel. Didier Drogba. Attırdı yine golü. Harikasın, harikasın be. Harikasın be. İşte arkadaşlar ya, şu adamı nasıl orta saha oynatır, çıldırıyorum, çıldırıyorum. Neyse devam ediyoruz. Drogba verdi şimdi bir pas. Güzel. Bir pas da Drogba'ya geldi. Drogba dönerse tehlike. Şu topu al önüne. Aldı vallahi. Mina. Şimdi Drogba. Drogba kaleci Perez son anda kurtardı. Abi ben anlamıyorum ya. Vallahi billahi. Tamam, bunda benim de hatam var ama. Yani dönüp baktığın zaman bu kaleciler niye bu kadar geç algılıyorlar? 40 defa basıyorum, gidiyor benim ilk bastığım yere atıyor. 10 saniye sonra atıyorsun kardeşim yani. En azından biraz daha doğru bir zamanda at da. Drogba verdi pasını da, çok güzel. Bakın şu an hata yapmayın, sinirliyim. Drogba. Drogba sıyrıldı. Verdi pasını. Vur oğlum. Çok güzel be. Çok güzel. Yaptığımız hatayı telafi ettik arkadaşlar. Mükemmel bir asist. Mükemmel bir asist gerçekten. İzleyelim bakalım. İzleyelim. Şu asisti izleyelim. Bence izlemeye değer. Hadi bakalım evlat. Ağlarsın böyle. Az önce beleş gol attınız. Drogba işte gördüğünüz gibi çok iyi gördü arkadaşını. Gerçekten. Christensen. Hadi. Hadi çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Tekrar bana. Tekrar. Gönderdim. Olmadı. Hadi. Haydi oğlum. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Yani gerçekten arkadaşlar tamamen kendileri yaptılar. Golü de bulduk güzel bir şekilde. Drogba verdi pasını şimdi. Tekrar Drogba'ya gelecek mi? Gönder. Gönderdi diye Drogba'ya tekrar. Drogba verdi. Bir şut daha. Perez kurtardı. Almadı. Drogba bıraktı. Tekrar Balotti. Balotti mükemmel pas. Drogba orta. Gol mü geliyor? Haydi be. Drogba. Drogba şimdi sıyrıldı. Orta içeriye doğru arka tarafa. Kafa. O nasıl bir kafa lan Pulisic? O nasıl bir kafa? Pulisic.
Martial. Didier Drogba. Drogba gönderdi şimdi Martial'e. Martial. James ortaladı. Drogba vuruyor, gol geliyor. Didier Drogba. Çok güzel bekledi, adeta bir santrafor gibi. Onun değerini anla artık Lampard. Ya forvete al ya da takımdan gidecek. Didier Drogba bu maçı da boş geçmedi. Drogba'nın takımı yenilsin değil mi? Ama çok beklersin aslanım. 4 tane attım. 4 tane. Hadi bakalım kral. 90 dakika bitti arkadaşlar. Eledik UEFA'daki rakibimizi. Çok aşırı fazla maç var ve biz şu an orta saha oynuyoruz. Santrafor değiliz. O yüzden lige pek önem vermeyeceğim. Bilginiz olsun. Hemen geliyorum şuraya da. Keşke bir tık ileri yapsaydım. Simüle ettim. Bakalım arkadaşlar UEFA'daki maçımızda neler yapmışız. İnşallah güzel farkla yenmişiz. 4-1 galibiz arkadaşlar. Bunu da geçiyorum. O arada bir bakalım skoruna da ne kadar olduğuna. Kaç kaç olduğunu arkadaşlarım. Ondan sonra 3-1'de buradan galibiyet çok güzel. Şimdi Napoli bizim rakibimiz. Bakalım Napoli'ye ne yapacağız arkadaşlar. Napoli zor. Öncelikle onu belirteyim. Napoli kolay olmayacak. Yenebilirler bizi. Mağlubiyet almışız arkadaşlar. 2-0. Evet. Rövanşta işimiz çok zor. Onu belirteyim. Arkadaşlar beni forvette oynatsa var ya olayı direkt çözerim. Ama beni orta sahada oynatıyor. Ben de önümdeki adamların nasıl oynayacağına bağlıyım. Evet arkadaşlar, Napoli ile maçımız başlayacak. İlk düdük geldi ve maç başladı. Hadi bismillah. Au, gol olmadı. İçim yanıyor, içim. Çok güzel. Hemen Drogba gönderdi. Mina offside yok. Çok güzel. Mina. Mina. Ortaladı. Drogba. Vursana. Vursana be oğlum. Ne yapıyorsun? Drogba Allah rızası için ya. Gönder şunu. Bir şut daha Drogba'dan kaleci Meret kurtardı. Çok güzel. Hadi. Hadi bir işe yarayın. Nerede? Siz nerede bir işe yarayacağınız? Drogba vurdu. Meret. İlk yarı arkadaşlar. Vallahi eğleneceğiz gibi duruyor ya. Of. Çok kötü oldu ya. Haydi oğlum. Haydi oğlum, ilk yarı gelsin şu gol artık. Abi daha ne yapayım ya size? Şu tipe bak. Uyuz oldum adama ya. Haydi Drogba! Drogba! Arkadaşlar dakika 52. Başarabilir miyiz? Başarabiliriz bence. Aslanım benim be. Korka korka girdim içeri. Gerçekten korka korka girdim. Kaptıracağım diye. Ama inşallah devamı gelecek. İnşallah devamı gelecek böyle. Hover gönderdi. Şimdi Drogba'ya harika bir pas. Drogba. Drogba. Drogba sıyrıldı. Drogba. Vur. Vur. Vur!
Drogba! Drogba! Hiç affetmedi Didier Drogba. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Devamı gelmeli. Penaltılar falan yok arkadaşlar. Hemen bitirmeliyiz bu maçı. Gerçekten o kadar iyi oldu ki bu. Anlatamam size. Bir kez daha gönder Drogba. Drogba şut olmadı. Önünde kaldı. Bir daha. Bir daha Meret. Meret. O suratını senin ekşiteceğim oğlum. Neler yapıyorlar bilmiyorum. Drogba. Şimdi tekrar Drogba bir plase. Yine Meret. Yine Meret ama olacak. Pulisic. Pulisic. Didier Drogba. Keşke gitseydim. Keşke gitseydim. Niye böyle bir şey yaptım? Hadi pres lan, pres lan. Alacağız topu. Olmadı. Dakika 87. Didier Drogba kazandı topu. Didier Drogba şimdi aldı topu. Ayakta kal oğlum, ayakta kal. Yorgunluğun sırası değil. Şu an yorulmaman lazım. Drogba. Drogba gidiyor. Verdi pasını arkadaşına. Vur Meret. Allah senin belanı vermesin Meret. Uzatmalar. Maçın geri kalanını ben bırakamam bu maçı arkadaşlar. Ben maçı bırakırsam bunlar yenilir. Verdik pasımızı, çok güzel. Kaç. Çok güzel bir pas Pulisic. Pulisic. Pulisic top ağlara gidiyor. Gol! Pulisic attı, Pulisic. Çok güzel be. Bir faul yaptık orada. Evangelina Santos. Verdi pasını şimdi. Çok güzel. Devam et. Devam et. Verme bir şey. Devam et. Devam et. Devam et. Arkada bomboş oyuncun. Geliyor mu? Gel. Gol! Lan dışarı çıktı zannettim. Gol! Yiğit topu alana gönderdi. İşte bu kadar be. UEFA'da yolumuza devam ediyoruz. Bu kadar. Of, çok mutluyum arkadaşlar. Aşırı mutluyum. Gerçekten var ya. Pasını da verdi. Ama yapacak bir şey. Atıyoruz ya. Biz bu işi biliyoruz. Teknik direktörlük kariyeri yapsam yani paso atarım herhalde. Pulisic, Meret. Taraftarımız geri dönüşü kutluyorlar. Maç bitsin artık. Maç bitsin artık. Lafont'ta kaldı top. Ve arkadaşlar Napoli'ye bay bay diyoruz. Bakalım gelecekteki rakibimiz kim olacak? Hemen geliyorum takvime. Devam ediyorum. Bayern Münih. Arkadaşlar geçmiş olsun. Şimdiden geçmiş olsun diyorum. İşimiz zor ama bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, Bayern Münih'e de 2-0 yenilmişiz. Ne yapalım? Çevirmek varmış onlarla da maçı. Yapacak bir şeyimiz yok. Eğer beni santrafor olarak oynatmazsa ve oynatmıyor, maçı takım olarak oynayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maça başladık. Didier Drogba şimdi.
Pulisic gerçekten hiç gününde değil arkadaşlar. Bayern Münih of 2-0'da gerideyiz biz. Neler oluyor? Kendinize gelin çocuklar, kendinize gelin. İçeriye doğru orta geliyor. Savunmamız uzaklaştırdı. Şimdi Almada yine kaptırdık Zaniolo. Zaniolo içeriye doğru giriyor Zaniolo. Zaniolo son çizgiye doğru inecek. Ortasını yaptı. Savunmamız Willock. Bir kafa geldi. Lafont. Hadi. Haydi evlat. Evlat güzel bir pas. Almada gidiyor. Almada. Almada ortaladı. Bir ortada Pulisic'ten. Abi ya. Abi ya. Didier Drogba. Şimdi pas. Çok güzel Almada. Almada. Vur oğlum, gol olsun. Top sanki kalenin içinden geçti. Öyle bir şey oldu. Şimdi bir müdahale çok güzel. Drogba gönderdi takım arkadaşına. Güzel iki paslaşma, üç paslaşma. Didier Drogba da gönderdi aşağı doğru. Şimdi geliyor mu bir gol? Hadi bakalım, kaçsanız oğlum içeri. Neyi bekliyorsunuz ya? Drogba! Drogba! Didier Drogba! Didier Drogba topu ağlara gönderdi. Çok güzel. Haydi oğlum Sinistra. Ortaladı, bırakmayın, çok güzel. Willock. Şimdi bir ani atak şansı Didier Drogba. Verdi pasını Drogba. O da verdi, çok güzel. Pulisic. Pulisic'ten pas çok iyi yere. Hover gönderdi. Bir pas daha geldi Almada. Almada da verdi. Gol mü gol? Pulisic topu ağlara gönderiyor. Dakika 45. 45 artı 2. Eşitlik sağlandı. İkinci yarı her şey baştan oynanacak. Çok güzel be. Enerjim yerine geldi. O ani atakta enerjim yerine geldi. Şimdi bir de iftar yaptım arkadaşlar. Var ya şu yarıdan. Bu maçtan sonraki maçları çok da enerjik sunacağım eminim. Açlıktan ölüyorum çünkü. Gnabry, Gnabry kaptırdı topu. Şimdi G'ye verdi pasını Pulisic'e. Yine çok hızlı bir atak. Evet, Hover. Hover çok güzel. Hover çok güzel. Hover ortaya verirse gol mü? Offside değilse gol. Almada. Öne geçiyoruz arkadaşlar. Harika bir gol. Öne geçiyoruz. Mükemmel bir gol. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Drogba, o top geçer mi bizim oyuncumuza? Çok iyi. Kimmiş o? James. James gidiyor. James ortaladı. Arka tarafa olmadı be. Şimdi tekrar Drogba'ya. Drogba döndü. Drogba. Drogba yerden bir vuruş. Of, yaladı çıktı dışarı. Ne bekliyorsun? Çok güzel Almada. Şimdi kaptık topu. Ani bir atak şansı. Verdi Almada ileriye doğru Pulisic. Pulisic, özür diliyorum, Lucas Diaz. Luis Diaz. Diaz ortaladı. Gelmedi vuruş. O vuruş gelmedi. Drogba çekti. Drogba bitiriyor işi Didier Drogba. Didier Drogba işi bitirdi. O nasıl bir gol sevinci bilmiyorum ama işi bitirdi Didier Drogba. Harika. Ferreira Pinto ve maç bitti. Ve maç bitti. Arkadaşlar şimdi bir iftar arası veriyoruz. Daha sonra devam ediyoruz. Mükemmel bir oyunla karşınızda olacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi iftardan sonra karnımızı doyurduk. Final maçımıza çıkabiliriz. Orta saha olarak. Bakalım finaldeki rakibimiz, evet, Leicester City. Yine bizim ligimizden bir rakip. Arkadaşlar Leicester City'ye o stadı dar edeceğiz. Haydi bakalım. Finale çıkıyoruz aslanlar. Finale çıkıyoruz. UEFA Kupası finaline çıkıyoruz. Haydi bakalım aslanlar. Al hoca beni be forvete be. Al be forvete. Hoca sen var ya hayatının hatasını yapıyorsun. Evet arkadaşlar, UEFA Kupası finalinde Chelsea ile Leicester City'ye karşı karşıya geliyor. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak ve kupanın kazananı kim olacak? Anlatanlar Derek Ree ve Lee Dixon, yani Halil Karakoç. Arkadaşlar bu kadar detaylı bir tablonun içinden sadece iki takım çıktı. Chelsea ve Leicester City. Ve onlardan biri bugün bu emeklerin karşılığını alacak. İlk düdük geldi ve maç başladı arkadaşlar. Ben orta saha değilim hakem. Hocam bunu unutma. Beni orta sahada tutamazsın. Ben takımlarımı kurtarırım her zaman. Orta gelsin şimdi. Orta gelsin. Drogba. Olmadı. Ataklarımız üst üste devam ediyor arkadaşlar. Gelin karşımızda. Gelin. Didier Drogba. Drogba sıyrıldı şimdi. Şimdi Drogba'dan bir çalım daha. Drogba vuruyor üstten dışarıya. Çok güzel bir vuruş ama az farkla dışarıya gitti. Motondo verdi pası Hilozek. Hilozek'ten Ledezma'ya. Ledezma Murda. Bir mücadele var orada. Anhorin foul yaptı. Tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanacak. Geldi. Şut. Lafont. Gelin. Drogba verdi pasını, çok iyi. Şimdi bir pas daha. Didier Drogba vurdu yerden. Harika bir gol Didier Drogba. Drogba topu alana gönderiyor arkadaşlar. Finalde 1-0 öndeyiz. O bir orta saha oyuncusu şu an. O nasıl bir şuttu? Didier Drogba harika vurdu. İşte izliyoruz. Drogba verdi pasını. Tekrar aldı. Çekti. Yerden sağlam bir plase. Top böyle ağlara gitti. Hilozek. Ledezma tekrar. Anhorin gönderdi ama olmadı. Ledezma. Şimdi Almada. Murda. Murda'nın pası çok güzel yere. Orada müdahale geldi. Şimdi Timo Werner. Almada aldı topu. Drogba'ya gönderdi. Drogba'dan bir çalım. Drogba. Drogba. İkinci çalım da gelecek. Verdi pasını. Bir şut gelecek mi? Bir şut geldi. Son anda kaleci Nübel. 45+1'in içinde. Chelsea bir kez daha tehlikeli geldi. Gönder o topu bana. Gönder o topu bana. Çok iyisin. Çok iyisin. Şimdi Pulisic.
Güzel bir atak şansı. Pulisic gönderdi Didier Drogba'ya. Drogba gidiyor. Drogba döndü. Drogba döndü. İçeriye doğru gidiyor. Drogba! Maalesef olmadı. Maalesef olmadı ama hatamız devam edecek. Devam edecek hatamız. Geriye dön evlat. Geriye dön evlat, Didier Drogba tekrar. Şimdi Drogba döndü. Drogba gidiyor. Sol ayak vurdu. Kalecinin önünde kalmadı. Bizimkilerden biri vurdu ama kim vurdu göremedim. Maalesef olmadı arkadaşlar. Şimdi Leicester City hata başlıyor. Bir kontrol atak şansı ama defans 4 kişi. Pek de sıkıntı yok açıkçası. Timo Werner. Werner kaptırdı. Haydi oğlum be. Haydi oğlum be. Devam edin. Matondo şimdi gidiyor ileriye doğru. Arkadaşlar heyecanlı dakikalar içerisindeyiz. Dakika 85 ve bir gol atarlarsa maç uzatmaya gider. Timo Werner kaptık topu, çok güzel. Gönder şimdi Didier Drogba'ya. Didier Drogba. Didier Drogba kaptırdı. İnanamıyorum. İnanamıyorum ben bunu nasıl yaptım. Aradan sağlam bir defa kaçacaktım ama kaçamadım. Verdi pasını. Vurdurmayın Lafont. Lafont çok güzelsin evlat. Haydi bitir artık hakem. Hakem bitir artık. Bitir artık. Bir atak daha getirmesinler. Bitir artık hakem. Ve bitti. UEFA Kupası Chelsea'nin oluyor. Didier Drogba'ya her şeyi engellediler ama o yine aldı. Bu arada kupa seremonisini geçtik yanlışlıkla arkadaşlar. Gaza geldik, bütün tuşlara <laughs> bastım, hepsini geçti. Kupayı kaldıracağımızı da görmediniz ha. Kötü oldu bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi harika bir performans sonucu. Yeri geldi çok sinirlendim. Genel olarak çok sinirlendim. Yeri geldiği bir kenara bırakalım. Beni orta sahada oynatıyor. Bakacağım arkadaşlar, eğer önümüzdeki sezonda orta sahada oynatırsa beni bir sonraki videoya farklı bir takımda geçeceğiz. Maalesef dedim ki efsane takımında kulübünde başlayayım ama öyle bir derdi yok yani Lampard'ın. Drogba gelmiş, hoş gelmiş, beş gitmiş hiç umurunda değil. Adam direkt yapıştırdı bizi orta sahaya. Orada da ben ne kadar iyi oynayabilirim ki? Sürekli forvet oynuyorum. Neyse arkadaşlar, uzun lafın kısası. Videoyu bu şekilde yaptık bu seferlik. Orta saha olarak Drogba'nın gösterdiği performansı gördünüz. Umarım hoşunuza gitmiştir diyorum. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve beni desteklemek için daha güçlü bir aile olabilmemiz için kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben bu enerjiyle hemen videoyu editlemeye geçiyorum. Görüşürüz.